Evet sevgili arkadaşlar, şimdi Medeni Kanun'un üçüncü bölümü ikinci kitabımız Aile Hukuku kısmıyla birlikteyiz. Aile nedir? Şimdi aile Türk toplumunun temelidir ve eşler arasındaki eşitliğe dayanır der anayasamızda. Dikkat et bakın, birey Türk toplumunun temelidir demiyor. Aile Türk toplumunun temelidir diyor. Aile değilsen diyor, ya temel memel değilsin diyorum. Ya buradan şuna gelmek istiyorum aslında. Tabii ki birey kıymetli, önemli ama ailenin ne kadar önemli olduğunu görmek gerekiyor. Anayasa onu toplumun temeli olarak kabul ediyor arkadaşlar. Aile nedir peki? Dar anlamıyla aile karı kocadan oluşan birlikteliği ifade ediyor. Geniş anlamıyla o karı koca ana baba oluyor. Ana baba ve çocuklardan oluşan birliktelik olarak nitelendiriyoruz. En geniş anlamıyla aile ise aynı çatı altında birlikte yaşayan, birlikte örgütlenmiş yapıyı ifade ediyor. Bu anlamda en geniş anlamda aileyi bir çatı altında birlikte yaşayan büyük ana, büyük baba, hatta dışarıdan katılanlarla birlikte bir bütün olarak kabul edebiliriz. Peki arkadaşlar, şimdi aile hukukunu ayıran belirli başlı temel özellikler neler? Birincisi bir özel hukuk dalı olması önemlidir ama ilişki tiplerinin sınırlı sayıda olması önemlidir. Ne demek bu? Şimdi mesela borçlar hukukunda da sözleşme tipleri sayılmıştır ama kanunda sayılan tipik sözleşmeler dışında atipik sözleşmelerde hukuka ahlaka aykırı yapılmadığı sürece geçerlidir. Ama aile hukukunda ilişki tipleri sayılmış. Şimdi demiş ki nişanlanma demiş, evlenme demiş, evliliğin sona ermesine ilişkin hükümlerden bahsetmiş, boşanma demiş, evliliğin butlanı demiş. Sonra soybağı kavramından bahsetmiş, mal rejiminden bahsetmiş, velayet ilişkisinden, vesayet ilişkisinden bahsetmiştir. Bunlar dışında aile hukukuna tarafların sözleşmesiyle yeni bir kurum getirmemiz mümkün değildir. Bu ilişki tiplerinin sınırlı sayıda olmasını ve bu bakımdan da özel hukuka bir istisna yaratmasını gösteriyor. İki, şimdi özel hukuk genel itibariyle sözleşme serbestisine dayanır. Ancak aile hukukunda sözleşmeler genel itibariyle kanun öngördüğü şekle tabi olarak yapılıyor. Mesela mal rejimi sözleşmesini kanun koyucu şekle tabi kılmış, evliliği sözleşmesini şekle tabi kılmış. Bu anlamda şekle tabilik bakımından önemlidir. Aynı zamanda sözleşmelerde serbestliği de yoktur. Yani evlenme hükmüne ilişkin tüm hükümler kanunda düzenlenmiştir. Bizim bunu kendi özgürlüğümüz çerçevesinde yapıp yapmama özgürlüğümüz mevcut değildir. Aynı zamanda aile hukukundaki kurallar emredici nitelikteki kurallardır. Tamamlayıcı nitelikte kurallar değildir genel itibariyle. Yani bu anlamda evlenmenin şartları, ehliyetleri öngörmüş. Ya olmazsa kesin geçersizdir denmiş arkadaşım. Veyahut velayet ilişkisinden bahsediyor. Ana babanın çocuğuyla velayeti kurup kurmama gibi bir iradesi yok. Çocuk doğmuşsa çocuk senin velayetindedir. Buna mahkeme karar verir en nihayetinde velayetin kaldırılması söz konusu olacaksa.
Bu açıdan arkadaşım emredici hükümler barındırır. Bizim sözleşme hükümlerine ilişkin özgürlüğümüz aile hukukunda belki de özel hukukun en daraldığı alan olarak kabul edilir. Bunun yanında devletin müdahalesi söz konusu olabilir. Şimdi normalde özel hukuk ilişkisinde devletin müdahilliği yoktur. Taraflar ilişkiyi yürütür. Ama aile hukukunda eşler arasındaki uyuşmazlıklar, velayet ya da vesayete ilişkin uyuşmazlıklarda ya da soybağı problemlerinde devlet müdahale eder. Ailede eşlerin ailenin geçimi için ne kadar katkı sunacağından tutun da, efendim işte aile ilişkisinde çocuğun isminin konusunda anlaşılamazsa ne olacağından, çocuğun velayetine ilişkin sorunların nasıl olacağından, bir sözleşme olan evliliğin ortadan kaldırılması ilişkisinde hakimin karar vermesine ilişkin onlarca devletin müdahale edeceği alan vardır. Bu anlamda deriz ki devletin müdahalesi ilkesi esastır. Bir de anayasaldan da desteğini alarak zayıfların korunması prensibi esastır aile hukukunda. Ne demek bu? Yani güzel kardeşim, ne diyor anayasada da? Devlet özellikle anayı ve çocuğu koruyan tedbirler alır diyor. Yani koru, zayıf olanların korunması prensibi esastır. Yorumlarda bu esasla yapılır. Boşanma davası dediğimiz davanın mesela ayrı bir usulü vardır. Bu bakımdan e, diğer davalardan ayrıldığı noktalar vardır. Bu açıdan aile hukuku, aile kavramı hukukumuzda istisna, müstesna bir yere sahiptir arkadaşlar. Gerek emredici hükümler barındırması, gerek sözleşme serbest hükümlerine tabi olmaması, gerek şekil serbestisinin çok fazla tanınmamış olması, gerek arkadaşlar devletin müdahale edebilmesi açısından özel hükümlere tabidir. Her ne kadar eşitlik ilişkisi olsa da zayıfların korunması prensibi de esastır. Peki bu aileyi başlatalım. Aile hukuku Medeni Kanun'da neyle başlıyor? Medeni Kanun yüz on sekizde nişanlanmayla başlıyor. Peki nişanlanma nedir? Nişanlanma evlenme vaadiyle gerçekleşir. Tarafların evlenme konusundaki irade açıklamalarının uyuşmasıyla nişanlanma gerçekleşir arkadaşlar. Şimdi bu nişanlanmanın bir vaattir. Evlenme vaadiyle gerçekleşir deriz. Ama acaba bu vaat bir ön sözleşme midir? Bu doktrinde de tartışma konusudur ama kanımca nişanlanma bir ön sözleşme değildir. Çünkü ön sözleşme esas sözleşmenin esaslı unsurlarını içermekle birlikte esas sözleşmeyi yapmaya zorlama imkanı verir. Ancak kanunda da görüleceği üzere nişanlanma evlenmeye zorlama imkanı vermez arkadaşlar. Evet, benimle evlenir misin dedi erkek. Kadın boynuna atladı, mutluluk gözyaşları döküyorlar falan. Tamam, taraflar birbirine evlenme konusunda açık ya da örtülü söz ya da fiilleriyle iradelerini açıkladılar. Ancak efendim birisi hadi iki yıl oldu ya yeter artık evlenelim hadi hadi deyip dava açamıyor kardeşim.
Dolayısıyla nişanlanma evlenme vaadiyle gerçekleşir ama evlenmeye zorlama imkanı vermediği için bir ön sözleşme hükmünde kabul edilmiyor. En azından doktrinde benim tarafı olduğum kısım bu taraf olarak nitelendiriliyor. Peki bir kişinin nişanlanabilmesi için ehliyeti ne olmalı? Şimdi kanunda bunu düzenlerken arkadaş çok açıkça söylemiş, sınırlı ehliyetsizlere ilişkin hükümleri söylemiş ama biz bahsedelim. Bir kere ehliyetli kişiler, yani tam ehliyetli ve sınırlı ehliyetli kişiler, bunlar nişanlanabilir. Bunlarda hiçbir problem yok. Kendi başlarına nişanlanma beyanları geçerlidir. Peki tam ehliyetsizler, <laughs> arkadaşlar tam ehliyetsiz, ayırt etme gücü yok. Uçuyor bu kişi. Bunun nişanlanma iradesi geçersizdir. Hiçbir hüküm ve sonuç doğurmaz. Sınırlı ehliyetsizler için, yani küçükler için ve e, kısıtlılar için kanun koyucu diyor ki nişanlanma yasal temsilcisi izni olmadıkça küçüğü kısıtlıyı bağlamaz diyor. Dolayısıyla sınırlı ehliyetsizlerin nişanlılıklarının geçerliliği için yasal temsilcinin izni, rızası gerekir. Peki nişanlanma için bir yaş öngörülüyor mu? Kanunda evlenme için yaş öngörülmüş ama nişanlanma için öngörülen bir yaş yok. Bu anlamda doktrinde buluğ çağını tamamlamış kişilerin nişanlanabileceği kabul ediliyor. Tabii onların kendi iradesi olacak ve küçük oldukları için temsilci izni gerekir. Başkası onun adına nişanlanma kararı veremez. O nişanlanmak isteyecek, başka biri onu onaylayacak. Bu kişiye sıkı sıkıya bağlı haktır. Az sonra bahsedeceğiz zaten, şekli unsurundan söz edeceğim. Orada bahsedeceğim. Nişanlanabilmek için kesin evlenme engelinin olmaması gerekir. Bu ne demek? Şimdi birincisi, evlenebilmek için ayrı cinsiyette kişilerin olması lazım. Aynı cinsiyetten insanlar evlenemeyecekleri gibi nişanlanamazlar da. Birincisi bu cepte. İki, kesin ve kesin olmayan evlenme engelleri var. Bir sonraki dersimizde, videomuzda göreceksiniz. Kesin evlenme engellerin varsa evlenemezsiniz. Her nasıl olmuş evlenmişseniz de bu sebepler varken evliliğiniz geçersiz sayılır. Kesin olmayan evlenme engellerinde de evlenemezsiniz. Ama her nasıl olmuş da evlenmişseniz evliliğiniz geçersiz kılınmaz. Kesin evlenme engelleri mevcut evlilik, yasak hısımlık ve akıl hastalığı kesin evlenme engeli olarak kabul edilir. Kesin olmayan evlenme engelleri kadın için iddet süresi, yani bekleme süresi ve bulaşıcı hastalıklardır. Velhasıl kelam gelelim şimdi buraya. Kesin evlenme engellerinin birisi varsa efendim sizin evlenmeniz geçersiz olacağı gibi nişanlanamazsınız da. Yani evli birinin yaptığı nişanlılık geçersiz olacaktır. Evliyken biriyle nişanlanamazsınız arkadaşlar. Nişanlık geçersiz kabul edilir. Nişanlanabilmek için kesin evlenme engelinizin olmaması gerekir. İki, Kişi evlenme yasağı olan hısımlarıyla evlenemeyeceği gibi nişanlanamaz da. Evleviyet uyguluyoruz. Yani kişi alt soyuyla evlenemez, üst soyuyla evlenemez, kardeşiyle evlenemez, teyze, dayı, hala, amcasıyla evlenemez. Kayın hısımlı oluşmuş üst alt soyuyla evlenemez. Evlatlık ve evlat edinen birbirleriyle, birbirlerinin eşleriyle ve alt soylarıyla evlenemez. Peki bunlarla nişanlanabilir misin? Hayır. Yani insan teyzesiyle evlenemiyorsa teyzesiyle nişanlanamaz arkadaşlar. Ya da işte nedir onun adı? İnsan evlatlığının eşiyle, evlatlığının çocuğuyla evlenemiyorsa nişanlanamaz da kardeşim. Ya da evlat edinenin çocuğuyla evlatlık evlenemiyorsa nişanlanamaz da. Çünkü nişanlanma evlenme vaadi ise evlenemeyeceğin insanla nişanlanamazsın. Yine akıl hastalığı, ki evlenmeye engel bir akıl hastalığı varsa evlenemeyeceğin gibi nişanlanamazsın da. Peki güzel kardeşim, mesela kesin olmayan evlenme engelleri var. Ne onlar? Kadın için iddet süresi. Kadın e, evliliği bittikten sonra eski eşi dışındaki başka bir erkekle gebe olmadığını ispatlamadıkça ya da doğum yapmadıkça üç yüz gün geçmeden evlenemez arkadaşlar. Eşiyle e, evlenecekse hakimin izniyle bunun kaldırılmasını isteyebilir. Tamam, çok güzel. Peki diyelim ki kadın evlenmek için arkadaşlar boş, boşandı. Boşandıktan sonra efendim doksan gün sonra evlenmek için başvuruda bulundu başka bir erkekle. Ne yapılacak? Gebe olmadığını da ispatlamadı. O zaman evlenme talebi reddedilecek arkadaşlar. Peki kadın boşandı, doksan gün sonra nişanlandı. Nişanlığı geçerli olur. Yani kesin olmayan evlenme engelleri evlenme engelidir ama nişanlanma engeli değildir. Ya da frengi, bel soğukluğu, cüzzam, yumuşak şank gibi bin dokuz yüz otuz tarihli Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu'nda geçen e, bulaşıcı hastalıkların varlığı hekim raporu olmadıkça evlenmeye engeldir. Ama her nasıl olmuş evlenmişseniz de bu hastalıklar varken evlilik geçersiz kılmaz. Ama varken talepte bulunduğunuzda normalde evlilik talebinizin reddedilmesi gerekir. Ancak arkadaşlar bu hastalığı olanlar nişanlanabilirler. Bunda bir engel yoktur. O zaman kesin olmayan evlenme engelleri nişanlanma engeli değildir. Ama kesin evlenme engelleri nişanlanma engelidir güzel kardeşim. Peki evliliğin, evlilik bir sözleşme, nişanlık da bir sözleşme. Nişanlı evlenme vaadinde bulunuyor. Peki nişanlının evlenme vaadine ilişkin, daha doğrusu evliliğe ilişkin evlenmezse, sözünü yerine getirmezse ödemesi gereken bir cezai koşul yahut arkadaşlar cayarsa ceza ödeyeceğine dair hüküm getirmişse, böyle bir söz vermişse kanun koyucu bunu da düzenlemiş. Bunu bir eksik borç gibi düzenlemiş. Yani borç var, sorumluluk yok. Davasını açamazsın ama ödersen de geri alamazsın şeklinde düzenlemiş. Demiş ki evlenmeme haline ilişkin öngörülen cezai şartı ve cayma cezası dava edilemez. Ama ödenmişse de geri alınamaz der. Adam dedi ki kadına bak dedi tamam dedi üç ay üç ay sonra evleniyoruz. Evlenmezsek sana yüz bin lira veriyorum dedi. üç ay geçti yapamayacağım hayır dedi. Şimdi güzel kardeşim üç ay geçti yapamayacağım hayır dendi. O zaman kadın vereceksin yüz bin lirayı deyip dava açamaz. Ama adam al yüz bin lirayı evlenemiyorum ben yapacak bir şey yok derse bunu davayla kendisinden alamaz. Ama ödemişse de ödemesen de oluyormuş deyip geri isteyemiyor. Yani eksik borç gibi. Borç var, sorumluluk yok. Ödemesi gerekmiyor ama öderse de geri alamıyor hükmü. Peki güzel kardeşlerim, şimdi bunu da söyledik. Şarta bağlı nişanlık yapılabilir mi? Şarta bağlı evlilik olmaz mesela arkadaşlar. Şarta bağlı nişanlılık olabilir. Lütfen dikkat edin. Şarta bağlı evlilik olmaz ama şarta bağlı nişanlılık olabilir. Bu şart geciktirici şart da olabilir, bozucu şart da olabilir. Yani bu sene okulu bitirdiğinde seninle nişanlanacağım şeklinde bir nişanlık şarta bağlanabilir. Ya, ya da işte şöyle de denebilir. Artık bu senede okulun bitmezse nişan bozulacak şeklinde de şarta bağlanabilir. Bozucu yani ilişkiyi ortadan kaldıran ya da geciktirici yani gerçekleştiğinde ilişkinin kurulacağı bir şarta bağlanabilir nişanlanma. Peki nişanlanmanın bu sağladığı sonuçlar, haklar ve yükümlülüklere geçmeden arkadaşlar bir de şundan bahsetmek isterim. Nişanlı şekli koşulları düzenlenmiş mi? Kanunda evliliğin şekli unsurları vardır ama nişanlanmanın şekli unsurları yoktur. Yani tarafların irade açıklamasıyla gerçekleşir. Her ne kadar Yargıtay'ın bu yönde bir tören, o ilişkiyi gösteren bir törensel bir şey olması gibi şartlar aradığı kararlar olsa da nişanlılığa ilişkin doktrinde de kabul edilen şey herhangi bir şekli unsurun olmamasıdır. Yani nişanlanma en nihayetinde tarafların irade açıklamasının birbirine uyuşmasıdır. Yani bence şu gayet bir nişanlanmadır arkadaşlar. Birisi işte diz çöktü, dedi ki yüzüğü çıkardı, benimle evlenir misin dedi. Kadın şaşırmış gibi yaptı. Aa falan yaptı böyle, ağladı falan, boynunu atladı, çevirdi falan. Tamam nişanlandınız, bravo. Çok güzel falan. O nişanlanma çünkü evlenme vaadinde bulmuşlar. Ve hatta normal arkadaşlık ilişkisini aşar şekilde çok uzun zamandır bir çiftin birlikte olup da evlenmeye dair ortak hayallerinin olduğu bir birliktelik var ve bu ilişki devam ediyorsa, sinemaya onunla önce gidiyorsanız, efendim eve gitti mi diye merak ediyorsanız, evliliğe dair planlar kuruyorsanız ortak ve bu ilişkiyi bu amaçla birlikte yürütüyorsanız bence orada da nişanlısınız. Yani bu iradenin mutlaka açık irade şeklinde olmasına gerek yok. Yani mutlaka o yüzüklerin takılıp kamerayla çekelim kimle takmış diye bakmaya gerek Yok. E, bu anlamda şekli bir unsur düzenlenmemiştir kanunda. En azından bu kısmı bilelim. Peki yavrum şimdi şuna dikkat edeceğiz bir de. E, bu nişanlandık, tamam, şekli unsuru e, yok dedik. Peki bu nişanlanmayı temsilci vasıtasıyla yapabilir miyiz? Dikkat edin, nişanlanma kişiye sıkı sıkıya bağlı bir haktır. Nişanlanma temsilci vasıtasıyla yapılmaz. Yani şu kişi adına benimle evlenir misin? Böyle bir şey yok arkadaşlar. E, temsilci aracılığıyla yapılmaz ama ulak vasıtasıyla, yani haberci vasıtasıyla nişanlanmak mümkündür. Nasıl olur bu? İşte birisi gösterir, der ki bak kardeşim bu fotoğrafı bu, seninle evlenmek istiyor, Instagram'ı bu. Bak der, bakar, güzelmiş, iyiymiş, ben de bununla evlenirim, kabul ediyorum, git ona söyle der. İki kimse evlenme isteklerini aynı kişiye açıklarlarsa, birbirleriyle evlenmek isteklerini tabii, ben sadece evlenmek istiyorum diye değil, bu birbirlerini açıklarlarsa böyle nişanlanma geçerli olarak kabul edilebilir. Dolayısıyla temsilci vasıtasıyla nişanlanma olmaz ama ulak vasıtasıyla nişanlanma mümkündür arkadaşlar. Bununla birlikte bakalım, nişanlı destekten yoksun kalma tazminat dediğimiz Türk Borçlar Kanunu madde elli beşte belirtilen ölüm halinde eşin desteğinden yoksun kalanların uğradıkları bu maddi zararı isteyebilecekleri tazminat olarak belirttiğimiz ölenin desteğinden yoksun kalma zararını talep edebilirler arkadaşlar. Her ne kadar evlenmemiş olsa da nişanlının öldürülmesi halinde ölenin desteğinden yoksun kalma zararlarının talep edilebileceği belirtilir. Manevi tazminat isteyebilir yine kişinin nişanlısı öldürülürse ya da ağır yaralanırsa, Borçlar Kanunu elli altıda geçen hükümce bir kişinin ağır bedensel zararı ya da ölüm halinde yakınlarına da uygun bir manevi tazminat ödenmesini hükmedebilir denir. Ona göre manevi tazminat sistemi hakkı da vardır nişanlının. Yine mal rejimi ilişkisi normal şartlarda evlenme anında başlar. Yani evlenmeyle başlar, ölüm ya da boşanma davası açılması anında ortadan kalkar. Ama taraflar nişanlılık başlangıcına kadar bunu geriye çekebilirler. Yani taraflar nişanlıyken de bu derste ilerleyen videolarda anlatacağımız mal rejimi sözleşmesini yapabilir güzel kardeşlerim. Yine e, usul hukuku bakımından tanıklıktan vazgeçme, işte tanıklıktan çekilme, hakimlikten, hakemlikten çekilme gibi hükümler nişanlara da uygulanır. Gerek H M K'da gerek C M K'da buna ilişkin düzenlemeler mevcuttur. Nişanlı sadakat yükümlülüğü var deniyor. Vallahi bir yerde yazmıyor, kanunda yazmıyor ama tabii ki vardır. Yani sadakat yükümlülüğü vardır. Evlilik hazırlıklarına gereken özeni gösterme ve bu yükümlülükleri yerine getirmesi kendisinden beklenir. Karşı tarafın ailesine ve yakınlarına e, gerekli saygıyı göstermesi beklenir. Yazılı olmasa da genel itibariyle bunlar da nişanlının uyması gereken yükümlülüklere örnektir.
Peki nişan ilişkisi nasıl sona erer? Nişan evlilikte sona erer. İster nişanlınla evlen, ister fake at başkasıyla evlen. Evlilik nişanlı ortadan kaldırır. Ölüm sona erdirir. Gayiplik, bakın gayiplik evliliği kendiliğinden sona erdirmez ama nişanlılığı sona erdirir. Fiil ehliyet kaybı sona erdirir. Nişanlı bir sabah kelebek olarak uyanmış. Bu durumda nişanlık ortadan kalkar. Bozucu şarta bağlı gerçekleşen nişanlık şartın gerçekleşmesiyle ortadan kalkar. Ee, dedik ki efendim bu yılda okulu bitiremezsen seninle nişanlılığın bitirdik. Yani dört yıl sonunda okul bitmezse nişanlılığımız sona erer dendi. Ee, bu taraflarca kabul edilen şart gerçekleşirse dört yıl sonra okul bitmezse nişanlık ortadan kalkar. Kesin evlenme engelinin ortaya çıkması, işte bir tarafın evlenmesi dedik örnek verilir ya da yasak bir hısımlığın ortaya çıkması ya da eşin akıl hastası olması, evliliğe engel şekilde bir akıl hastalığının ortaya çıkması nişanlığı da sona erdirir. İmkansızlık, yani nişanlardan birinin cinsiyet değiştirmesi mesela, <laughs> aynı cinsiyetten olanlar nişanlanamayacağı için o nişanlık yine ortadan kalkar. İkale, yani diğer adıyla iki kimsenin anlaşarak nişanlığı ortadan kaldırması mümkündür. Sonuçta evlenme vaadiyle gerçekleşiyor bu. E, insanlar e, anlaşamıyorlar ve diyorlar ki tamam olmayacak galiba, hayatta başarılar, bravo, görüşmek üzere, hoşça kal deyip anlaşarak da nişan bitirebilirler. Ya da haklı sebep olur olmaz fark etmeksizin tek taraflı iradeyle de nişanlığı sona erdirebilirsiniz. Bir, sen daha iyilerine layıksın. İki, sorun sende değil bende. Üç, bitiriyorum, hayatta hep mutlu ol falan deyip nişanlığı bitirebilirsiniz arkadaşlar. Tek taraflı haklı sebep var ya da yok sona erdirebilirsiniz. Peki nişan sona ererse ne olur? Bunun üç tane maddi sonucu var. Hediye iadesi, maddi tazminat ve manevi tazminat. Şimdi bu kanunda da düzenlenmiş ilk olarak hediyelerin iadesi. E, kanun koyucunun da söylediği gibi nişan dolayısıyla verilmiş olan, bakın nişan dolayısıyla vereceksiniz, nişanlık ilişkisi çerçevesinde vereceksiniz. Alışılmışın dışındaki hediyeleri e, diğer taraftan ana baba, ana baba gibi davrananlar ya da diğer taraf isteyebilir arkadaşlar. Burada en önemli hüküm kusur şartının aranmamasıdır. Bakın mesela kadın e, nişanlısına bir e, lüks araba hediye etmiş. Bu gayet alışılmışın dışındaki hediye. Efendim sonra kadın sadakat yükümlülüğüne aykırı davranmış, başka bir erkekle, eski sevgilisiyle birlikte olmuş. Adam gözyaşları içerisinde nişanlılığını bitirmiş. Bu durumda kadın Alayım arabayı, anahtarı diyebilir. Ama o kusurlu fark etmez. Hediye iadesinde kusur şartına bakmıyoruz arkadaşlar. Sadece o mu ister? Ana baba ya da ana baba gibi davrananlar da ister. Alışılmışın dışındaki hediyeler. Hocam hemen aklınıza geliyor. Bu bilezik falan ya istenir. Tamam, bunları isteriz arkadaşlar. Ana baba ya da ana baba gibi davrananlar da verdikleri hediyenin iadesini isterler. Ama şimdi evliyseniz ya da nişanlılık varsa ya da çevrenizde gördüyseniz bizim memlekette adettir, gelenektir. Bayramda gidilir, seyranda gidilir. Ee, ne yapılır? E işte efendim e, bohça hazırlanır, nişan bohçası diye. E ne getirilir? İşte verilir, açarlar, atlet, don, işte çorap falan. Ya bunları da isteme, değil mi? Yani isteme. Ama bunlar alışılmış hediyelerdir. Bunların iadesine ilişkin hüküm oluşmaz. Çünkü gayet alışılmış şeylerdir. Peki burada önemli olan ana baba ve ana baba gibi davrananlar da taraflar gibi isteyebilir. Aynı zamanda kusur şartı aranmaz hediye iadesinde. Peki bir de maddi tazminat. Şimdi burada maddi tazminattan kastedilen şey aslında menfi zarardır. Çünkü bir sözleşmenin, evlilik ilişkisine ilişkin sözleşmenin geçersizliği, gerçekleşmemesinden doğan zarardır. Yani borcun yerine getirilmemesinden doğan zarar olan müsbet zarar değil de sözleşmenin geçersiz olmasından dolayı o sözleşmeye güvenerek yaptığınız masraflar. Düşünün şimdi e, taraflar düğün salonunda masaya oturdular. Efendim işte sordu birine, dedi ki kabul ediyor musun? Evet dedi. Diğerine sordu, kabul ediyor musun dedi. Karşıda işte eski sevgilisi, hala gönlü onda, kalbi onda. Bu hangi tarafsa sen onu kafanda canlandır. Yapamayacağım dedi onu görünce. Masayı bıraktı gitti. Şimdi karşıdakinin o manevi zararını bir kenara bırak, o masada kalanı. Bir de maddi zarar var. Yavrum o salon için para verildi. Eşya alındı. Düğün için bir ton hazırlık yapıldı. Geçen gün bir tanesi bana diyor ki bir buçuk milyon lira düğün masraf vesaire dedim. Ne yapıyorsunuz? What are you doing dedim. Ne yapıyorsun dedim. İyi para dedim yani. Ya krallar gibi şeyde taşıyoruz. <laughs> Omzumuza taşıyıp götürüyoruz bunu. Ne yani? Dedim. Ha, yapan vardır tabii. Şimdi izleyenler varsa şey diyebilir bana, ya bırak hocam biz daha çoğunu yaptık falan da diyen olabilir. İşte o masraflar var. Yani o evliliğin gerçekleşeceğine güvenerek yaptığımız masraflar var. İşte bu masraflar bizim için sözleşmenin geçersizliğinden doğan masraflar, ona güvenerek yaptığımız masraflar olduğu için genel itibariyle menfi zarar olarak kabul ettiğimiz masraflardır. Velhasıl kelam burada da nişanın bozulması da kusuru olan taraftan, diğer taraf ya da ana baba ya da onlar gibi davrananlar uygun bir maddi tazminat isteyebilirler arkadaşlar. Burada dikkat edin, kusuru olan taraftan istiyoruz. Ha onun ana babasından değil, kusuru olan taraftan diğer taraf ya da diğer ve diğer tarafın ana babası e, ve ana baba gibi davrananlar kusurlu taraftan maddi tazminat isteyebilirler. Bir de o masada kalbi kırık kalana bak.
Ya o kalbi kırıldı, gitti o. Efendim o artık insanların içine çıkarken zorlanacak, bir süre büyük ihtimalle şehir dışında kalacak çünkü her gittiği yerde gözlerin ona dikilmesinden, herkesin onunla ilgili konuştuğunu düşünmekten falan sıkılacak. Yani bu kötü bir şey. Yani bizim böyle bir şey var yani memlekette diğer insanlar, belki bütün dünyada, biz bütün dünyayı gezip görmediğimiz için bilmiyoruz ama başkalarının hayatına ilişkin konuşmak eğlenceli geliyor. Yani belki kendi hayatımızdaki eksikleri görmüyoruz onların hayatını bu kadar çok konuşarak ama onun o yaşadığı manevi yıkıntı da var bir de. Bir insanların gözünde olanlar var, bir de kendi içi ruhsal durumu var. E bu nişanın bozulmasında kusuru olan taraftan bu kişilik hakkı zedelenen taraf uygun bir manevi tazminat da isteyebilir. Ama burada dikkat et. Manevi tazminatı ana baba ya da ana baba gibi davrananlar isteyemez güzel kardeşim. Sadece kişilik hakkı zedelenen isteyebilir. Yani o masada kalan tarafın anası babası senin yüzünden kahveye bile gidemiyorum. Herkes beni böyle gösteriyor. Psikolojim bozuldu. Benim altmış yıllık hayatım ne hale geldi falan deyip karşı taraftan maalesef bir manevi tazminat isteyemiyor. Kim istiyor bunu? Sadece kişilik hakkı zedelenen diğer taraf istiyor. Kimden? Nişanın bozulmasında kusur olan taraftan isteyebiliyor. Peki güzel kardeşlerim, bunları ne kadar süre içinde istiyor? Nişanın sona ermesinden itibaren bir yıllık zaman aşımı süresi var. Niye zaman aşımı? Çünkü alacak takip süresi. Onun için bir yıllık zaman aşımı süresi içinde bunu isteyebiliyorlar. O zaman tekrar toparlıyorum benim güzel kardeşlerim. Hediyelerin iadesinde kusur şartı aranmaz. Maddi manevi tazminatta ise kusur şartı aranır. Hediye iadesi ve maddi tazminatta ana baba ya da ana baba gibi davrananlar da isteyebilir. Ama manevi tazminatı sadece kişilik hakkı zedelenen taraf kusurlu taraftan isteyebilir. Evet, bunlar sınavlarda sıklıkla gelir. Yani onun için de bilmek gerekir. Nişanla ilişkin hükümlerimizi bitiriyoruz. Nereye geçiyoruz? Dın dın dırırın dın dın. Evliliğe geçiyoruz arkadaşlar. Evlilik dersinde videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.